Bursa Büyükşehir Belediyesi, Tarihi Çarşı ve Hanlar bölgesindeki 280 araç kapasiteli kapalı otoparkı hizmete açtı. Haftanın 7 günü saat 7.30 ile 23 saatleri arasında hizmet verecek olan otopark, heykel ve tarihi çarşı ve Hanlar bölgesini ziyaret edecek olanlara büyük kolaylık sağlayacak. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Gayet güzel olmuş. Tam şehrin göbeğinde. Zaten ihtiyacımız vardı böyle bir hizmete. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Meslek olarak en büyük problemlerden sorun yaşayan birisi de benim. Aracı yukarıda bırakıp, Tophane tarafına bırakıp buraya müşteri ziyaretine geliyordum. Dün haberlerde okuyunca bugün de bu bölgeye bir çalışmam vardı. Dolayısıyla benim için çok büyük bir fayda oldu bu. En büyük hizmetlerden bir tanesi bu. Belediye başkanına bu konuda da çok teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel oldu. Ben mesela burada heykele gidiyorum dişçiye. En az yarım saat boyunca trafik şey arıyorum, otopark arıyorum.
Şimdi?
Şimdi direkt geldim. Daha geçen gördüm. Direkt kullanıyorum şimdi.
Geziyor gece Batman'dan.
Hasan abi, araç alabiliriz abi.